Evet.
Bu dönemin esma terkibi nedir diye sorsam sana.
Şöyle söyleyeyim Ferda'cığım, şimdi Koç nedir? Mars'tır, agresiflik verir. Burada Koç'un esması Ya Selam vel Halim'dir. Haritada Mars'ı ve Koç'u gördüğümüz yerlerde Ya Selam vel Halim okuturuz. Şimdi tabii ki Mayıs'ta da Satürn Koç'a geçecek. Şimdi burada Satürn okumalarını ben çok şey yaparım, severim öyle. Ya Basit, vel Fettah, vel Latif, ve Selam, vel Halim ve Şafi vel Hafız esmalarını böyle birlikte okuyabiliriz. Ama eğer ki böyle şimdi bize diyor ki bu Neptün Koç kalk harekete de geç. Bazılarını da şey yapar böyle. O biri evet çıkartamayabilir.
Hımıllaştırır.
Sıfırla bir bir araya geldiği zaman bir konuda tehlike verir. Kalkmak istemez. Ertelemeler çok olur hayatlarında. Orada da uyanık olacak, o çukura düşmeyecek. İşte ya Alim vel Hakim diyerek kalkacak, ya Cabbar diyerek kalkacak. Orada da harekete geçecek eğer ruhunda böyle bir miskinlik varsa. Ama çok güzel dediğim gibi ya Basit, vel Fettah, vel Latif, ve Selam, vel Halim ve Şafi vel Hafız esmalarını okuyabilirler. Eğer ilişkilerde sorunlar yaşıyorsa ya Vedud vel Cami'yi ekleyebilirler o esmalara. Ve
Bugünlerde ihtiyacımız var.